Bişektomi ile Hollywood yanağı aslında aynı şey gibi görünebilir fakat planlamada tamamen farklı olması gerekir. Yüz şekillendirmede amaçladığımız bişektomi bölgesindeki, yani elmacık kemiğinin alt tarafındaki yağ dokusunu ağız içerisinden çıkardığımız zaman o bölgede daha konturlu, yüzün daha kibar, daha zayıf, daha kıvrımlı bir hat oluşmasını sağlayarak daha estetik bir görüntü elde edebiliyoruz. Bu sayede erkeklerde daha hatlı ve daha kıvrımlı bir yüz olurken kadınlarda da özellikle highlighter bölgesinin de ortaya çıkarılmasıyla makyajın daha iyi sonuç vereceği ve fotoğraflarda daha estetik olarak çıkacağınız bir yüz elde etmek mümkün. Ancak sadece bişektomi yeterli olmadığı durumlarda işte Hollywood yanağı dediğimiz elmacık bölgesinde ortaya çıkartıp ayrıca jawline bölgesine de işlem yapıp o kıvrımlı ve keskin hattı tamamen ortaya çıkartarak bütün yüz şekillendirme, özellikle orta ve alt yüz şekillendirme daha iyi sonuç vermektedir.